Evet arkadaşlar, sarı yavrumuzu teke aldım. Şöyle yakından göstereyim biraz. Şu an denemeler yapıyor. Bugün ilk yalnız uçuşu. Aynı üst yuva kardeşinin hareketlerini sergiliyor arkadaşlar. Demek istediğim bu. Oyun kuşunda arkadaşlar tertibat aynı olur. Yani kan değişmez. Ha, kuşun performansı değişir. 10 taklalı olur, 3 taklalı olur, 5 taklalı olur. Bazısı hiç oynamaz. Bu ayrı bir şey. Ama genel hatlarıyla tertibatı aynı olur. Tutmuş kuşlar için konuşuyorum. Tutmamış kuş zaten bir şey yapmaz. İlk denemeleri dün zaten görmüştünüz. Yeni yeni kafa kaldırmıştı. Bunlar ilk denemeleri arkadaşlar. Her geçen gün üzerine koyarak arttırarak devam edecek. Başka videoda görüşmek üzere.